Tavuk var elinde zaten. Ay! Şimdi de favori seçeyim mi ya da Safranbolu. Bak maç düğün salonunu seçtik artık.
MPT'nin kill sayacı oynatıyor.
Hep seçme geldi arkadaşlar. Böyle bir intro tarzı bir şey yapmak isteyen böyle sağ sağda
Sana attığım hani benim kanaldakinden yapak.
Yok oğlum, o çok cıvıl cıvıl bir şeyler böyle. Benim logoyu koyacağım ortasında böyle. Böyle kenarlarından olacak falan.
Secure the bomb site.
Neyse yaparız onu, sıkıntı yok.
Klasik ateş çıkacak.
Yok lan, sağda gibi bir şeyler böyle parçalanma efekti falan olacak. Hiç böyle ıvıl cıvıl bir şey.
Tamam tamam hadi. Tamam tamam. Tamam oynayacağız.
Tamam tamam hadi maça odaklan.
Artı 0 MPTC ile Relon.
Kendi açığı var.
Ah be çaldım.
Kendi açığı. Kendi açığı. Ya aman koyayım, vuramadım, kendi açığı. Bu da galiba bizim üst lan.
Ha?
Zula win.
Nasıl kill sayacı ama oynatıyor değil mi?
<laughs> Aynen, kimse yönetiyor.
Secure the bomb site.
Görmüyorum oğlum, 2 vurdum işte.
Aleykümselam Ahmet Sefa, hoş geldin.
Kill sayacı oynatıyor.
Adam kill sayıcı vuruyor oğlum.
Aynen ben vurmuyorum. Artı 7 vuruyor.
Artı 7 mi var onun?
Adamın AWP'si çok güzel lan, aldım.
Bloklanma beni.
Nerede? Lan adam otodaymış.
Kendi.
Otomer kendi bez geliyor.
Tamam sus.
Solunda. Oy.
Zula win.
Ne yaptım lan be?
O no scope nasıl gitti lan?
O ne lan?
Nasıl gitti?
Ya yapıyoruz bu iş.
Secure the bomb site.
Kapat hileyi, sonra niye banlıyorum?
Şey eğime kaçık kalmış, bir de HS gitti.
Allah'ım. Bari bu hesapta açma yani, ayıp.
Yani. Bak öldü bir tane daha. Bak otoya gireni de vurdum. Gördün mü?
Ya oğlum çalma.
Çoğalmak değil. Sola pusmuş ya.
Secure the bomb site.
Oğlum benim silah setlerim çok güzel ha. MPT var, PNFL Pro var, AUG var, AWP var.
Bende sadece FNFL Pro var. AWP zaten tek atmıyor. UTS var, bir de UTS'de kullanmam.
Gladio win.
5 can ne lan? O ne lan?
Secure the bomb site.
<laughs> Adam çıldırdı lan.
<laughs> Takım çıldırdı abi.
<laughs> Çocuk çıldırdı oğlum.
Ben de açık öldü.
Oy.
Ne oldu? Üst öldü.
Oy sen onu nereden gördün yine?
Küçük ev öldü helal.
Çalalım artık. Yeter artık, çalalım dur.
Kendi kapalı herhalde bu. Oğlum tam vuruyordum lan. Maç düğün salonunu seçtik Map seçme geldi arkadaşlar, haberiniz olsun.
MPT'nin kill sayacı oynatıyor diyecek konuşan.
Rekabete map seçme geldi çok.
Site.
Lazersiz AWP ile o kadar yakın yani, hızlı zoom shot atıyor.
Yok ya. Yok ya. Belki Smurf.
Bence ya. Ya da senin gibi monitöründe ibnelik var.
<laughs> Yarışmacımız Emirhan hazırlanıyor.
Emir öldü.
Emirhan gidiyor.
Evet, yarışmacımız Emirhan. <laughs> Hepsini çaldım.
Harbi hepsini çaldı ya. Benim kilimi de çaldı. Kapalı kendi bezledir nerede? Ya da bu az önce illegal yollardan bizim base Safir'e gitti ha gene orada.
<laughs> İllegal yollardır.
<laughs> Değil mi oğlum? Yani nereden gitti o bizim base Safir'e anlamadım.
Kardeşim illegal yol neresi?
Ya da bizim otoya bakın.
Ya bunlar ne böyle ananı?
Gördün değil mi? Bak aynı yerden geliyor.
Küçük ev çıkacağım ben.
Ben kapalıdan koşacağım.
Küçük ev çıktım.
Ama
Üst var. Üst var. Üst bir öldü.
ya çalma ya.
Üst var. Üst iki öldü.
Pingi var oğlum, ölmüyor.
Harbi odamda pink var ışından. Kendi açık orta. Açık orta oto kaçtı. Dolu cep.
Abi şaka mı bu ya?
Dolu cep öldü.
Kendi en arka biraz
You win.
Evet.
ona biraz daha vursaydım asist alıp seni geçerdim.
Gündeki maçımız bitti. Birinci oldum. Şimdi başka bir map seçelim arkadaşlar.
Şanslı bebe.
Orada görüşürüz. Şimdi de favela seçeyim mi ya da Safranbolu? Bot buraya. Botum oğlum tabi.
Rakip harbi sağlam.
Plant and explode the bomb.
Ben bot değilim demiyorum ki.
Alfa'dan çok korkuyorum özellikle.
Ben de.
Bir de Vargar mı ne bende? Öbürleri bot gibi. Artı 7.
Ha, artı 7 Bora ne amına. Ya gitmiş. Lan silahlara geçtim bir de Bora'ya basmış işte. A plant'teyim ben Semih. <laughs> Öldü.
Ay rampa.
Ben kaç gündür oyuna girmiyorum oğlum.
Plant and explode the bomb.
Onu ben vursam helal demezsin ama iyi mi?
Derim oğlum helal helal derim de helal lan sana demem böyle.
Ha tek yemedi Demir evet.
Bir de atlayayım vurayım o zaman. Senin ben Allah. Ananı bu ne lan? Base öldü.
Artı 7'linin biri öldü.
Birinde artı altı tavuk var.
Birinin ayağı. O uzunda artı 6 av uzunda.
Ben kısa yakın gittim.
Tamam ben de uzuna bakıyorum.
Bayağı uzun da abi, kısa öldü. Artı altılı öldü.
Gelmiş oğlum işte double door gidip gelmiş kısaya.
Tamam sus.
Niye ağlıyorsun?
Tünelde sus. De şu an. Öldüremedim ya. Canı bir. De atla vurursun.
Gladio win.
Ben seni bu silahla vuracağım.
Ah ne oğlum?
İnandım inandım tamam.
Kısa girdim ben.
Oha!
Ne oldu lan?
Oğlum böyle bir şey yok. Zıplayıp vurmak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
İki uzun var. iki tane uzun var.
Bu sene öleceksin inşallah. Bunların ikisi de B'ydi. Öldü.
Kaan kur işte kardeşim. Zaten bütün takım sakat.
Öldü.
Gladio win.
İşte okey. <laughs> Bir daha alırsa söverim bu arada. Ping var hala.
Ben 25 seviye olacağım.
M468'e çıktı. Hadi bir de favori açalım. F5 F5 F5.
Zaten onu yapmakta bir şey yok yani. Oraya bir tane buton koyacak. Etkileşim.
Secure the bomb site.
O rakip sağlam ha. Şahin Reis var.
Oğlum klanı ben tanıyorum lan.
Ben de tanıyorum bu klanı. Nasıl atmış olabilirim. Cügülü.
Ben direkt B koşuyorum. B'de onların B'ye koşacağım dur.
Tamam. Attım bombanı koş.
Lan oğlum öldüm ben. Abi. Yine geldi artı 4'lü adam. Yani hesabımda artı 6 var oğlum.
Ben de hesabımda yok. Evet yok işte. Ne oldu lan? Benim bombama ne oldu?
Bu ne?
Gene gitti öldü.
Yayını izlesene, Allah rızası için yayını izlesene abi. Karşıda Black Lion var. Hadi bakayım öldü. Bunların neredeyim, öldü biri. Aldım ben kaçarım aga. Ya oğlum Inflames beni korusana ya.
Harbi eksik oynuyoruz oğlum her oyunu.
Tamam şey ben de asma ben. Bir tane asma var şu an. Bir öldü. Bir tane daha var abi. Bir öldü. Bir tane daha var. Kör oldum. Ya Allah senin belanı versin ya. Semih gir Allah aşkına şuraya. Vallahi çok yavaş oluyor ya. Bizim adam koşuyor mu abi? Ne bakıyor acaba?
Ya abi bu ne ya? Emirhan kör müsün oğlum?
Alt mı koşuyor lan?
Adam önümde.
Oğlum alt koştu, alt, hepsi alt koştu amına. Bir Ömer çıktı.
Kör oldu.
Evet.
Mavi.
Bir daha mı be koşuyorsun? Sen nasıl bir işsizsin?
Zula win.
Ben C alttan gidiyorum.
Ya abicim önüme nasıl geçebiliyorsun ya? Bir de sonra önüme geçti diye arkasına geçti, arkama geliyor. Prens öldü. Tamir öldü. Mace öldü. Bıçak yedi lan biri.
Tamam. B'deyim.
Tamam sen kur, ben bak grideyim.
Duyduk oğlum ya.
Duyduk oğlum.
Avuk var elinde zaten. Ay!
Zula win.